Sakarya'nın Hendek ilçesinde Dikmen Yaylası'ndayız. Yayla göçü başladı. Tabii hemen şunu hatırlatalım size. Okullar tatil. Okul zili son kez çalınca bu kez koyun, kuzu, keçi ve diğerlerinin zilleri çalıyor. İşte görüyorsunuz, bakın. Trabzon'dan, Şalpazarı'ndan Sakarya'nın Hendek ilçesi Dikmen köyüne yerleşen vatandaşlar görüyorsunuz.
Arkadan geçin. Arkadan gelin, arkadan, oradan gelin. Oradan gelin. İsmail abi. Böyle gelin, böyle. Gelin, gelin, gelin.
Oradan gelen kuzular, koyunlar bu köye yerleşen vatandaşlar tarafından tam yüz on beş yıldır, bakın yüz on beş yıldır işte geliyor.
Gelin böyle gelin.
Bakın bir kuzu, bu yorulan kuzu. İşte yorulan kuzuyu ablası taşıyor. Yorulan kuzuyu ablası taşıyor. Bu kuzu on kilometre yola. Adın ne senin? Adın ne senin? Ne? Berra. Berra, bu kuzunun adı var mı?
Var.
Ne adı?
Boncuk.
Boncuk. Boncuk yürüyemiyor mu Berra? İlk kez mi yaylaya çıkıyor Boncuk? Ha? Evet, Berra ilk kez yaylaya çıkan, gördünüz, kuzuyu yaylaya çıkartıyor. Tabii hemen bahsedelim. Dikmen köyü muhtarı Menderes abi. Menderes abi, atalarınız, dedeleriniz tam yüz on beş yıl önce başlatmış bu geleneği. Aradan yüz on beş yıl geçti. Pandemi geçti, yağmur geçti, sel geçti, boran geçti. Ama gelenek hala maşallah devam ediyor. Biraz bahseder misin abi? Öncelikle Dikmen köyü sakinleri Trabzon'un neresinden buraya geldiler?
Evet, Sakarya Hendek Dikmen Mahalle Muhtarı Menderes Ayvaz. yüz on beş yıldır işte bu geleneksel olarak yayla göçümüzü yapıyoruz atalarımızdan, dedelerimizden kalma. Bu Dikmen halkı Trabzon Şalpazarı'ndan gelmedir tamamen. Şu an bin üç yüz dört hane var. on altı bin nüfusa sahip bir Dikmen'dir. Yaylamız bin yedi yüz kırk rakamda. Burada işte her yıl okulların zili kapanıyor. Bu sefer yarın aşkın hayvanların zili başlıyor. Akşamdan hayvanlarımızı süsleriz, güzel boyalarız. on kilometre bir şekilde yaylaya böyle yürüyerek göç yaparız.
Yaylanın yüksekliğine kadar Dikmen Yaylası.
Yaylanın yüksekliği bin yedi yüz kırktır. Ee, Temmuz'un ilk haftasında da yüz on iki yıldır yayla şenliği yapıyoruz. Bu pandemiden dolayı iki üç senedir yapamadık. Ama göçümüzü pandemi engelleyemedi, göç olduğu için hayvanları mecbur çıkartmak zorunda kaldığımız için. Ama yayla şenliğimizi üç sene bir erteledi. yüz on ikinci yayla şenliğinde Temmuz'un ilk haftası iki üç Temmuz'da yayla şenliğimiz var. Buradan herkesi davet ediyorum.
Peki yaylada huzur, sükunet nasıl geçiyor yayla sezonunda?
Vallahi yayla sezonu çok süper, çok güzel.
Evet, çiçeklerle karşılandınız.
Gerçekten evet, e, yaylamızın gerçekten çok güzel bir havası var. Gerçekten burada Köylümüzün, vatandaşlarımızın e, burada gelip hayvanlarını bakması, hayvanlarıyla işte doğal olarak tamamen sütünü, yoğurtunu burada temin ederek vatandaşlara ikramda da bulunuyoruz. Dağ çileğimiz var, o da şimdi başladı tam sezonu. Osmanlı çileğidir. Gerçekten yayla bizim.
Güzel bir yayla sezonu diliyoruz o zaman size. Teşekkür ediyoruz.
Ayrıca e, buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Allah razı olsun hizmetlerinden dolayı. Türkiye'de artık bir tek bu Dikmen'de kaldı bu yayla göçü. Eskiden atalarımız, dedelerimiz çoğu yaylalarda vardı. Ne yazık ki üzülüyorum. Yaylaları yaylalıktan çıkardılar. Burada gelip görsünler. Bizim yüz on beş senedir dedelerimizden, atalarımızdan kalan bir yaylamız ne yazık ki direkt ormana kaldı. Bunun bir an önce çözülmesini istiyorum, halkımıza iade edilmesini istiyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, bu arada da davetsiz misafirler var. Evet. İşte görüyorsunuz. Kara keçi, kara keçi. Şşt, kara kız. Kara kız. Kara kız. Şşt. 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 Evet, görüyorsunuz. Bunların hepsi yayla göçünde, yaylaya gelen. Tabii bu niye bu kadar cana yakın diye sorduk ablalara. Diyor ki bu şişeden süt içiyor diyor. Maşallah bu şişeden süt içiyor. Onun için bu biberondan, biberondan içtiği için, bu biberondan içtiği için böyle kurnaz, yakın. Buna bakalım. Evet, o da kaçıyor. Görüyorsunuz. Dikmen Yaylası bin yedi yüz kırk metre rakımlı. Ee, Trabzon Şalpazarı'ndan göçüp Sakarya'nın Hendek ilçesi Dikmen köyüne yerleşen vatandaşlar burada her yıl yayla şenliği yapıyorlar. Ta ki yüz on beşinci kez yapılıyor bu kez. yüz on beş yıldır Dikmen köyü sakinleri o Karadeniz'in hırçın yeşiliyle bilinen yaylalarının benzeri bir yaylaya bin yedi yüz kırk metredeki Dikmen Yaylası'na çıkıyorlar. Tabii yayla yolu yorucu yol, onu söyleyelim. Neden yorucu yol? Sürekli yokuş çı-, çıkıyorsunuz ama işte görüyorsunuz, bu bir tutku, bu bir aşk, bu bir memleket sevdası. Bu Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerden gereğince istifade edip şükredebilme sevdası bence. Çünkü neden? Allah bu güzellikleri yaratmış. Dikmen köyü sakinleri de akrabalar, yakınlar, birbirleriyle eş dost hepsi yaylaya çıkıyor. bir, iki, üç ve dört Temmuz tarihinde de yüz on ikinci kez yayla şenlikleri yapılacak. İşte bakın, yaylayı görüyorsunuz. Şöyle biraz yayla göstereyim ben size. Keçileri, çocukları görüyorsunuz. Herkes yaylada. <clears throat> Aha, keçiler görüyorsunuz. Yaylalar, keçiler, yayla evleri.
İşte görüyorsunuz. Yöresel kıyafetli hanımlar. Evet, yaylanın keyfini çıkartan bir abimiz var. Soralım hemen kimdir diye. Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim.
Tanıyalım sizi.
Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Dikmen Yaylası'ndan Şeref abi. Şeref Ali Ali İrme.
Tabii Ali Ali İrme. İrme. Evet.
Peki Ali abi kaç yıldır çıkıyorsun sen Dikmen Yaylası'na?
Ben e, altmış yedi yaşındayım. altmış yedi senedir çıkıyorum ben buraya ama bizim yaylamızın e, geleneği yüz on beşinci yılı.
altmış yedi senedir. yüz on beşinci yılı.
Evet ama yüz on ikinci yılı şunu çünkü pandemiden dolayı yayın yapılmadı burada.
Yani
Çekim yapılmadı. Yaylaya çıkılmadı.
babalar, dedeler hep çıktı mı bu yaylaya?
Hepsi çıktılar. Dedemin dedesi, dedemin babası, yani babamın babasının babası burayı kuranlar, bu yaylayı kuranlar.
Evet.
Onlar işte burada e, ikame etmişler. Biz de işte torunlarını bıraktık. Biz de onların geleneklerini ve göreneklerini devam ettiriyoruz.
Yaylada hayat nasıl?
Çok güzel. <clears throat> Süper, süper.
Karadeniz yaylalarına benziyor diye mi burayı tercih etmiş acaba Şalpazarı'ndan gelenler?
Ya bizim Karadeniz milleti Karadeniz'den geldiği için e, Karadeniz'in e, özgülerine olan yerleri seçmişler. Dağlık yerleri seçmişler. Yoksa Hendek'te de kalabilirlerdi. Ama o zaman Hendek'te e, sivrisinek varmış, sıtma hastalığı varmış. Onun için dağ köyleri tercih etmişler. Zaten Karadeniz milleti genelde dağ köylerinde oturduğu için onun için buraları tercih etmişler.
Ali abi aşağıda millet böyle yanıyor sıcaktan ama siz burada yorgana sarılıp yatıyorsunuz gibi geliyor bana.
Aynen öyle, soba yakıyoruz. Akşamları soba yakıyoruz.
Evet.
Sabahları soba yakıyoruz. Çünkü e, odun yakıyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Onun için ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum size.
Evet, burası bin yedi yüz kırk metre rakımlı Dikmen Yaylası. Tam yüz on beş yıldır Trabzon Şalpazarı'ndan gelen vatandaşlarımız memleketi de andırdığı için biraz da aşağıda o sıcakta bunalmak yerine yukarıda Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu nimetlerle birlikte koyun, keçi, sığır ne varsa sütünü sağ, peynirini yap, yoğurdunu yap, tereyağını yap. Sonra okul zilleri çalmayı bitirdiğinde, yani okul zili sustuğunda artık o koyun kuzunun, ineğin boynundaki ziller çalmaya başlıyor.
Göç başlıyor.
Şöyle bir gezelim yaylayı. Kaç hane var bu arada yaylada ev olarak aşağı yukarı?
Valla aşağı yukarı beş yüz tane vardır.
beş yüz hane var değil mi?
Vardır. Vardır ama evlerin göründüğü gibi hepsinde insanlar oluyor.
Hepsi, evet, hepsi. Bakın te yukarılarda, tabii yayla deyince akla hemen şunu söyleyelim. Yayla deyince sisi eksik olmaz. İşte sis yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Biraz sonra belki burada göz gözü görmeyebilir. Ama bu yaylanın olmazsa olmazları. Tabii bu sene yüz on ikinci kez yayla şenlikleri de bir, iki, üç, dört Temmuz'da gerçekleştirilecek. Evet, abi de yaylaya geldi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tanıyalım sizi abim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim nedir?
Hasan İrme.
Hasan abi kaç yıldır gelirsin yaylaya?
yetmiş yıldır geliyorum.
yetmiş yıldır geliyorsun.
Evet.
yetmiş yıldır geliyorum ama yaş altmış gibi gösteriyorsun maşallah.
Evet canım, yetmişi de geçti.
<laughs> Hay maşallah. Nasıl peki abim?
yetmişti.
Yayla, yaylacılık nasıl bir iş?
Yaylacılık iyi bir iştir be.
Gel.
Temiz hava.
Temiz hava, güzel hava. Kışın iyiydi, yazın çok güzel.
Yazın güzel ama değil mi?
Ha.
Ne var abi? Mal var mı?
Mal yok. Zaten ben varım.
Sen o zaman temiz hava almaya geliyorsun gibi geliyor bana.
Bir de hanım var, başka yok.
Bir de hanım var.
Burası da onun dedesinin evi.
Bu ev bizim bizim. Amcam, amcamın evi burası.
Sizin mi?
Dedesinin evi.
Ev sizin. Mal sahibi, mülk sahibi. Kimdi bunun ilk sahibi?
Mutlu Hasan rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
İlk sahibi rahmetli oldu.
İlk sahibi rahmetli oldu.
Dedemin evi, amcamın evi, amcamın çocukları.
Çok güzel. İyi bir yayla sezonu olsun inşallah. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Evet, görüyorsunuz yaylacılar. Burada bakın. Efendim koyun kuzu yayılıyor. Keçiler yayılıyor. Bakın şu yalnız şu kurnaz, bu kurnaz biberondan süt emmiş, onun için cana yakın. Bakın en cana yakını o bak. Kaçmayan dersek Bismillah diyoruz, yanaşıyoruz. Bakın kaçmayan dersek bu biberondan süt emmiş. Bu yakışıklı biberondan süt emmiş. Onun için bu insana yakın, cana yakın. Şşt. Bu cana yakın. Diğerleri kaçıyor ama bunu sahibi biberonla beslemiş. Dolayısıyla o cana yakın. Bakın keçiler işte
Bak parmağımı nasıl seviyor.
görüyorsunuz bakın.
Süt içer gibi aynı. Parmağımı yemiyor bak.
Bu da on kilometrelik yürüyüşün sonunda yorulmuş.
Evet. Bu da, bu da biberonla süt içecek ya.
Tabii yoruluyorlar ama o bak o, o biberondan süt içmeye alışmış.
Acıktı şimdi.
Abla tanıyalım sizi, isim soy isim nedir?
Ben işte Fatma Ör.
Fatma abla, nasıl peki yaylacılık? Kaç yıldır gelirsin yaylaya?
Ya ben işte doğdum doğalı yaylaya geliyorum. Ee, babamdan, anamdan, dedemden kalma burası. Allah'ın izniyle çok iyi bir yayla yani.
Nasıl yaylacılık peki, zor mu?
Hayır hayır çok iyi. İnsanlarımız da çok iyi. Köylümüz, komşumuz. Beraber tutkunuz birbirimize. İyilik yani, iyi buralar. Havası çok iyi. Misafirperver Dikmen Köyü.
İyi, çok güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ha, sağ ol. Siz de sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olun.
Bunun bir adı var mıdır bu kara?
Ya bunlar e, aslında benim değil, bu komşumun bunlar.
<laughs> Komşunun mu? Ama çok cana yakın bu, nedendir?
Evet. Bunlar şey, biberonla süt içiyor ya. O yüzden yakın yani.
Tamam. Tamam.
Ha, evet onlar.
Bunun sahibi şu şey Ziya.
Say, e, bunlar ya Dikmen.
Ziya.
Tamam.
Hepimiz biz yani Dikmen'le birbirine akrabayız yani.
Çok güzel.
Çok tutkunuz birbirimize Allah'ın izniyle.
Evet, görüyorsunuz burası Dikmen Yaylası. Tabii yayla deyince yaylanın duman almış başını dedikleri yerler de öyle bakıyorsunuz. Bir anda duman bir çöküyor.
Allah'ın izniyle.
Yaylanın en güzel yanı bu.
Gerçi Türkiye'miz
Aşağıyla burası arasında ne kadar hava farkı vardır abi? Sıcaklık farkı bir sekiz derece falan var mıdır?
sekiz on sekiz veya on derece farkı vardır.
on derece. Sizin memleket nere?
Kar yağışında mesela ben de buralıyım canım.
Buralısınız.
Ben de buralıyım.
bu da Dikmen'de.
Kar yağışında aşağının, merkezin kar yağışıyla buranın kar yağışı arasında aşağı yukarı bir otuz santim fark var. Veya kırk santim fark var.
Değil mi? Tabii buraya kar ilk düşüyor tabii.
Tabii ilk düşüyor.
Değil mi?
Önce buraya düşüyor. Burada daha fazla oluyor.
Önce buraya bir iki sefer, üç sefer <laughs> düşüyor yağıyor, ondan sonra merkeze iniyor.
Kar yağıyor. Eyvallah.
Öyle oluyor.
Eyvallah. Çocuklar, siz kaç yıldır geliyorsunuz Dikmen Yaylası'na?
Ya Türkiye'miz hepsi bir Allah'ın izniyle.
beş altı yıldan beri hatırlarım buraya geldiğimi.
Nasıl peki? Baban, deden, dedenin dedesi hepsi gelmiyor. yüz on beş yıldır geliyorlar. Sen kaç yaşındasın?
on üç on dörde gireceğim.
on dörde. Senin yaşının on katı yıldır gelip gidiyor dedeler, büyükler. Nasıl peki?
Benim açımdan güzel, serin, rahat.
Bu köpeklerin bir özelliği var mı mesela?
Komşularla
Şu koyun köpeği değil mi? Çoban köpeği mi bunun adı?
Evet.
Bu?
Bu da avzar diye geçiyor ama yani keçinin içinde büyüdü.
Tamam.
Mesela bir tane ine, ineği bunların içine sokmaz.
Ha bir dakika. Avzar keçi içinde büyüdüğü için inekleri keçilerin arasına sokmuyor.
Bunların içine sok.
Evet.
Değil mi?
Yabancıyı da sok.
Nasıl?
Yabancıyı da sok.
Yabancıyı da sokmaz. Çok güzel. Adı ne bunun, adını ne koydunuz?
Şimşek koyduk suratından dolayı.
Şimşek. Şimşek de burnundan dolayı.
Ötekisi de
Hay maşallah. Buna da koyun köpeği mi diyorlar abla?
Evet.
çoban köpeği, çoban köpeği.
Çoban köpeği değil mi?
Onunla da aslan.
Onun adı ne? Gel bakalım. Aslanı da sen anlat bize bakalım.
İşte aslan böyle çubukla vurmaya çok...
Emek emek ısırdık.
Nasıl? Bir dakika. Çek, kayıtta mısın kardeşim? Heh, söyle bakalım.
Böyle aslan mesela böyle çubuk vuracaksın ya.
Heh.
Hemen böyle üstüne atlar falan.
Ha, aslan kendini savunuyor yani değil mi? Aslan gibi mi peki? Malı mülkü koruyabiliyor mu aslan?
Koruyor, koruyor tabii.
Hay maşallah.
Güçlü ve kuvvetli bir köpek.
Evet efendim, bunlar aslında Karadeniz yöresinde de çok bilinen, hatta mal köpeği, koyun köpeği, çoban köpeği gibi isimlerle adlandırılıyor. Ama şöyle büyüklüğüne bakıldığında bir kaldır bakalım aslanı. Ne kadar? Aslan. Aslana bakın. Yanına geç bakayım aslanın. Şöyle aslanla yan yana geldiğinizde aslanın ayakta durmuş hali insanın yarısı, ama aslan ayağa kalktığında insanın boyunu geçebiliyor. Hakikaten aslan. Onu da paylaşalım sizinle. Tabii aslan gibi burada bir sürü aslan parçası köpekler var. Onlar sezon boyunca, çünkü bin yedi yüz kırk metre rakımda yaban da olabilir değil mi abi? İşte o yabana karşı, çakala, tilkiye karşı, kurda karşı bu aslan parçası köpekler, çoban köpekleri buradaki malı ve onların sahiplerini koruyor. İşte bu delikanlılar da. Bu arada okullar nasıl? Gençler, karneler nasıldı?
Benimki güzel.
Seninki güzel. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun nasipse?
Teşekkür. Ben ormancı olmayı düşünüyordum.
Ormancı olmayı.
Birkaç sene önce de bahsetmiştim.
Mühendis ol ama bence, değil mi?
Ama ondan sonra bir daha yani yönümü askerliğe doğru çizmek istiyorum.
Yönünü askerliğe doğru çizmek istersin İnşallah. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce? Futbolcu olmak istiyorsun. Nasıl, top oynuyor musunuz peki burada yaylada? Üşüyorsunuz mu geceleri yaylada? Soğuk oluyor mu yayla? E biz üstümüze bir şey almadık. Ne yapacağız? Donacağız mı soğuktan şimdi?
Evlerimiz var, evvel Allah Misafir arasında.
Evet efendim, burası Dikmen Yaylası. Burası da bu gençler de Dikmen, Dikmen'in geleceği. Yani bu geleneği yüzyıllardır devam ettiren, evet sizi de tanıyalım beyefendi. Tanıyalım sizi. İsim soy isim nedir beyefendi?
Kadir Akdağ.
Kadir Bey, kaç yıldır geliyorsunuz yaylaya?
E, aşağı yukarı her sene geliyoruz yani. Hendek'te oturuyoruz, işte çalışıyoruz fabrikada.
Evet, yayla sezonunda böyle arabayı kaçamak yapıyorsunuz yaylaya.
Evet, yayla sezonunda böyle yaz tatili, hafta sonları falan geliyoruz. Yani güzel oluyor, değişiklik oluyor, havası temiz.
Nasıl? Tabii aşağıda yanıyoruz, burada mis gibi serin hava.
Aynen, aynen. Şu anda mesela aşağılarda hava sıcak, burada mesela soğuk, rakım yüksek olduğu için.
Evet kızlar, siz nasılsınız? Siz yaylada yanaklar kızarır mı yayladakilerin, hiç duydunuz mu öyle? Burada yediklerinden içtiklerinden tereyağı, süt. Süt seviyor musunuz mesela?
Buyur.
E, seviyor musunuz? Yaylada süt yiyen, yaylada kaymak yiyenlerin yanakları çok güzel kızarırmış böyle. Bak bak kızarmaya başlamış senin yanakların bak. Ay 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 ne kadar güzel olmuş. Adın ne senin? Adın ne senin? He? Şu keçiyi sevsene bak. Çok çok cana yakın bir keçi. Siyahı var ya şu. Gel bak gel. Gel gel. Seviyor musunuz? Evet. Sevin bakalım. Evet. Efendim burası dediğim gibi bin yedi yüz kırk metre rakımlı Sakarya'nın Hendek ilçesi Dikmen köyündeki sakinlerin kullanmış olduğu Dikmen Yaylası. Tabi yayla muhteşem bir yer. Görüyorsunuz. Keçiler, koyunlar, kuzular hepsi yaylada ve gençler. Görüyorsunuz.
Bu Dikmen'in can...
Bu Dikmen'in eriği midir abi?
Evet evet çok tatlı bir elma, can eriği bu.
İşte Dikmen'in can eriği. Sevgili abim bize Dikmen'in can eriğini de hediye etti. Sağ olsun. Kütür kütür yiyeceğiz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Helal olsun.
Şimdilik e, yayını burada sonlandıracağım. E, ama Allah nasip ederse zaman zaman biz Dikmen'e geliriz. Bu arada hepinize hatırlatalım.
İnşallah, inşallah.
bir, iki, üç, dört Temmuz'da on iki, yüz on ikinci kez Dikmen Yayla Şenlikleri yapılacak. Onun da bilgisini paylaşalım. Şimdilik veda edelim.
Her gün kapımız size açık.
Her gün kapımız açık diyor ablamız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Her gün hoş geldiniz, sefa geldiniz.